Merhaba dostlar, yepyeni bir Bannerlord bölümüyle karşınızdayım. Ben Ayberk, Bannerlord'da kırk üçüncü bölümde kaldığımız yerden maceramıza tam gaz devam ediyoruz. En son canlı yayında sizlerle beraber yaklaşık bir üç bölüm oynamıştık ve bomba olaylar olmuştu. Altürk'ün temelini sağlam bir şekilde attığımıza inanıyorum bu canlı yayında. Gelen tüm dostlarımıza, izleyen, hakeza bağışlarla destek olan tüm dostlarımıza oldukça teşekkür ediyorum. Onun haricinde bu bölüm çok çok bomba bir bölüm olacak gibi gözüküyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Birkaç küçük şey söyleyip hemen maceramıza geçeceğim. Geçtiğimiz günlerde bir hikaye yayınladım Instagram'dan ve sizlerden bolca soru geldi gençler. Önümüzdeki özel soru cevap videosu için ee, Instagram üzerinden beni takip edip sorularınızı gene sorabilirsiniz. Ayberk alt tire O G ee, Instagram hesabım. Onun haricinde hemen küçük hatırlatmamızı yapalım ve maceramıza geçelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan küçük beğeni butonuna basmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Eğer her videomdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve tüm bildirimleri açaraktan her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu bölüm büyük bir savaş hazırlığı yapacağız. Neden büyük bir savaş hazırlığı yapacağız? Çünkü şu an halihazırda zaten Güney'le savaştayız. Çok büyük bir sorun değil bu fakat Ha, hakeza Kuzey'le de savaştayız. O da büyük bir sorun değil. Canlı yayından hatırladığınız üzere bazı olaylar oldu. Şimdi gençler Kuzeyit, şöyle hemen sizlere göstereyim. Kuzeyit üç cepheden savaşta. Bunların ikisi büyük cepheler. Vlandia ve Batı büyük cephe. Sturgia çok da büyük olmayan tek iki tane şehri olan e, dandirik bir cephe diyebiliriz. Fakat Kuzeyit acayip aşırı agresif bir büyüme sergiliyor. Bildiğiniz gibi Batı da öyle ama şu an biz e, duruma göre bu bölüm biraz barışçıl takılıp durumu inceleyeceğiz. Eğer olur da Kuzeyit'in savaşı devam ederse biz de topyekün bir mücadeleye girip Kuzeyit'e kuzeyden yaldır yaldır bir hücum başlatabiliriz. Bir taarruz harekatı başlatabiliriz. Duruma göre bakacağız. Olur da Kuzeyit barış yaparsa muhtemelen ben olacağı söyleyeyim gençler. Şimdi diyeceksiniz abi yeter artık kehanet atma, hepsi tutuyor. Canlı yayında ne dediysek oldu. Şöyle bir durum olacak. Eğer Kuzeyit barış yaparsa Vlandia ile veya Batı ile muhtemelen Vlandia veyahut da Batı bize savaş açacak. Ben bunu şimdiden sizlere söyleyeyim. Rezal'ın videonun bu dakikasından ilerleyen dakikalarda bakalım ne olacak. O yüzden bu bölüm birazcık e, rahat takılacağız. Ordumuzu büyük savaşa hazırlayacağız. Demircilik yapacağız. Şimdi ben hemen demirciye de gideyim. Şimdi dayı bize önce bol bol ahşap lazım değil mi? Bize bol bol ahşap lazım. Şu ahşap işini bir halledelim. Dayı ticaret. Bir de at lazım bize ya. Bir tek yük beygir mi var? Yük beygiri olmaz. Yük beygiri olmaz. Şimdi güzelinden şöyle bolca ahşap alalım. Burada yetmiş bir tane varmış ve şey pardon otuz beş tane varmış. Bir an yetmiş bir görünce fiyatıymış o. Tamam, şunu aldık. Paramız bol gençler. Para gani. O yüzden herhangi bir derdimiz, sıkıntımız yok şu an için.
Şimdi şu ahşapları hemen parçalayıp kömüre çevirelim. Sonrasında şu elemanları bir eritelim. Şimdi şurada dört tane yeni parça veriyormuş. Bize yeni parça öğreten bütün silahları bir şöyle eritelim. Hem yeteneğimiz artsın hem de yeni parçalar elde edelim. Şurada dört tane parça var. Güzel, tamam. Herhangi bir yeni parça yok galiba, değil mi? Şimdi dayı biz şöyle gençler, güzel çift elli sağlam bir e, kılıç yapsak diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Böyle güzelinden vurdum oturtan sağlam bir kılıç yapsak. Güzel olur değil mi ya? Hep böyle artık kalkan kalkan dolaşmayalım. Elimize alalım bir tane sağlam bir kılıç. Yaldır yaldır milletin kafasına gözüne vura vura devam edelim diye ben düşünüyorum. Sizlerden gelecek yorumlara göre bunu yaparız. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Şimdi hazır karakterimiz yorulmamışken şunları da eritelim. Tamam, şimdi yoruldu. Programın bu kısmında bu kadar yapalım. İlerleyen dakikalarda devam ederiz. Şimdi yiyecek derdimiz var mı? Yok. Yiyecek derdimiz yok ama biraz daha alacağım. Biraz daha yiyecek alacağım. Dayı zeytin meytin sen bana ne var ne yok ver de. Savaş her an çıkabilir. Bizim askerlerin karınları aç kalmasın. Yağ yeniyor mu? Yeniyor galiba da çok pahalı. Dayı et ver. Koyun, inek, minek hepsini ver. Hiç fark etmez. Domuz, momuz hepsini keseceğiz. Tamam, güzel. Bolca yemek de stokladık. Şimdi gençler Vlandia topraklarına gidiyorum. Neden? Vlandia dediğim gibi bize her an savaş açabilir. Böyle bir durum yaşanmadan önce ne yapalım? Vlandia askeri alalım biraz. Ve bu Vlandia askerlerini hemen süvari yapalım. Şu an beş yüz otuz kişilik dev bir ordu oluşturabiliyoruz. Tek başımıza beş yüz otuz kişilik bir ordu oluşturmak inanılmaz başarılı olacak bizim açımızdan. Şimdi şuradan abiler de alacağım da ben. Ama onları almadan önce şöyle yetkilileri alayım birazcık. Sonrasında da yaldır yaldır şeye geçeceğim. Vlandia'dan asker toplayacağım. Bir elli tane falan Vlandia askeri, Vlandia e, so, şöyle konuşamadım, şövalyesi toplasak oldukça tatlı olur. Evet, burada bir ordu dağıldı. Bu arada Dunglanis'i mi aldılar diye bir düşündüm. Bizim elemanlar çünkü seferberlik ilan etmişti canlı yayında. O yüzden e, tam emin olamadım. Şimdi bak şu Oros abi bize katılmıyor. Oros abi bize katılsa Batanya ile savaşta olduğumuz sırada kafadan dört kale gelecek. Dayı bana katılma gibi bir derdin var mı? Aa, bir dakika, yok, teslim olma. Oros hakkında ne düşünüyorsun? Bak dayı gel bana katıl. Şimdi de ben seni ikna edeyim. Batanya'ya savaş açtığım zaman direkt bana katıl. Kritik vurur muyuz? Vuramadık. Çok güzel. Çok güzel. Kritik vuramadık. yüzde yetmiş dört şansımızı kullandık. Okey. Bir kritik vurursak kurtarırız.
Tamam. Kaladok'tan nefret ediyormuş bu abi zaten. Niye o zaman yanındasın dayı? Niye yanındasın derken. Ee, tamam yok. Yemedi. Tamam dayı, senle bir daha görüşeceğiz. Ve şöyle bir durum var gençler. Yayından hatırlayacaksınız. Bu Oros abi ne zaman savaşa girsek Masadan'ı kuşatmaya geliyor. Masadan'da ne var? Gizli gömü mü var? Altın mı var? Anlamadım arkadaş. Her gelen Masadan'ı kuşatıyor. Şimdi bakacağız. Şu an hala hazırda hala savaştalar değil mi şeyler? Kuzayit ve Vlandia barış yaptı. Ne şomazlıyım gençler. Ne şomazlıyım. Dememle barış yaptılar. Dememle barış yaptılar. Ergeon abi burada geziyor. Bir ordu kurmuş. Ya Ergeon dayı gelsene bana katıl be. Gel. Gel ben seni bir yakalayayım. Gel gel gel. Gel. Ergeon dayı gel. E illa yakalayacağım. Nereye kaçıyorsun? İlla yakalayacağım. Gel. Derken Batanya bize savaş açtı. Çok güzel. Şimdi Ergeon abi yanımıza çekersek tekrardan çok tatlı olur. Aa. Oğlum bu kadar kolay mıydı? <laughs> E tamam, çok iyi. Ergeon abi geldi. Dayı hoş geldin. Ergeon abimiz geldi. Şurada birini tokatlıyor. Ragea abla buraya gelmesin. Ergeon'un önünü kapatıyorum. Ulbos abi tokatlasın. Ergeon Ulbos abi tokatladı ve Dunglanis tekrardan ait olduğu topraklara, yani Altürk'e geri döndü. Şu an hali hazırda şeyimiz çok. Gördüğünüz gibi e, bayağı bir nüfuzumuz var. Hemen bir ordu kurmak istiyorum ama ordudan önce ordudan önce gençler bir miktar askerlerimle ve lordlarımla aramı düzeltsem iyi olacak. Askerler ve e, lordlarla aramı düzeltsem iyi olacak. Oros abiyi ikna edemedik. Bu bir miktar tatsız oldu. Bu bir miktar tatsız oldu. Batanya'dan savaş beklemiyordum ama neyse, sıkıntı değil. Ragea ablacığım sen bir yallah ya. Hadi bir yallah. Hadi. Zaten derdimiz başımızdan aşkın. Seninle uğraşmayalım. Tamam. Dunglanis'e dönüyorum. Ulbos abimiz de esir alınmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi Batanya ile barış yapamam. Halihazırda yeni bir savaş açtık. Dayı sana biraz hediye versem ilişkimiz artar mı? Derterdi abicim. Merhabalar. Şimdi gel şöyle sana bir hediye vereyim. Sana ne vereyim? Sana, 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 sana. Sana bir tane hadi şapka verdim, tamam mı? Hadi dört tane verdim. Çok cömertim. İlişkimiz arttı mı? Vallahi arttı. Tamam. Şimdi bir kere daha yapamıyoruz değil mi? Yapamıyoruz. Tamam. İlişkimiz bir tık olsun arttı gençler. Bu belki bize açacakları savaşı biraz geciktirir. Demirciye de bir girelim bu arada. Devam edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Tamam. Şimdi şunları da bir hemen halledelim de. Demircilik yeteneklerimiz bir artsın. Gene mi yoruldu? Ha yok, malzemelere sahip değilmişim.
Hmm, okey tamam, sıkıntı yok. Gene de yeteneğimiz bir miktar arttı. Şu an on dokuz olduk. Şimdi Vlandia'dan asker toplamak istiyorum ama hala hazırda Batanya ile savaşta olduğumuz için geri dönüyorum. Durum ne bu arada dayı? Klanlarla ilişkim nasıl? Bu abilerle çok kötü. Ferdengil abiyle de eksi yüz. Ben anlamıyorum niye direkt eksi yüz oluyor bunlar bana katılınca ya. Şu an Batani'ye geçerse mesela bunlar çok tatsız olur. Sen de biraz ilişkimi yükselteyim ben dayı da her ihtimale karşı sana pek güvenmiyorum. Sonrasında şurada hemen bir ordu kurup e, direkt büyük bir saldırıya geçelim. Tasinor abi Sanion tarafından esir alınmış. Hmm. Abi Flintok Kalesi burada, gel beni al diyor, tamam mı? Kranirok Kalesi burada. Utleaim Kalesi burada. Benim gözüm e, Mekalovea ve Epik- e, Epikrotea'da aslında da. Oraları alsak şurada güzel bir e, şey oluşturabiliriz derken ayda Seçanis abi Kuzeyit'e katılmış. Seçanis abi Kuzeyit'e katılmış. Gençler bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şu an olabildiğince Lord çekmemiz lazım. Oros abiyi hali hazırda kendimize çekemediğimiz için Oros abinin bütün kaleleri bir cukkalayalım. Bütün kaleleri cukkalayalım. Şimdi abi Bredan abi gel, yüz altmış beş kişisin. Ergeon abiyi çağırınca bütün nüfus gidiyor. Ergeon abi çağırmayayım. Olek abi gelsin. Ee, Liena'cım tabii ki sevgili eşim gelsin. Vigo abi hemen sıfır e, maliyetle geliyor zaten. Risa ablamız seksen altı kişi. Mengus abi de gelsin. Tamam, bu kadar yeter gibi. Bir de Sinak abi gelsin. yüz on beş. Tamam, bunları çağırdık. Ben bu Flintok'u bu sırada kuşatayım. Burayı ben tek başıma bile alırım. Burayı ben tek başıma bile alırım. Bu sırada hemen e, şöyle Tasinor abi değil de şu abilerle biraz ilişkimi yükselteyim. En azından bu sayede ilerleyen savaşlarda daha tatsız şeyler yaşanmaz. Tamam. Şimdi şu Flintolk Kalesi'ni aldıktan sonra yolumuza bakacağız gençler. Bu Flintolk Kalesi iki yüz altmış kişilik bir ekiple gel beni al diyor. Ki benim birazdan destek kuvvetim de gelir. Rahatça alırız. Ulan Kuzeyit'ten adam, şey Kuzeyit diyorum, Vlandia'dan adam toplayacağız dedik. Yola çıktık. Gene yarım kaldı. Bak sürekli bize savaş açıp bir şeyleri yarım bırakıyorlar. Neyse, Allah'tan paramız çok. Şimdi Batanya'ya büyük bir savaşa girdik gençler. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu an sadece Batanya ile savaşta olmak bizim için hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor. Liena'cım geldi. Bakın gene bak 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 ne dedim? Oros sürekli masadan alıyor dedim değil mi size gençler az önce? Gitmiş gene almış. O orayı alırken ben de şurayı alayım da aklı bir başına gelsin o lalenin. Kim o? Luichan. Luichan dayı çıkıyorum. Senin karşına dikiliyorum ve seni kendi tarafıma çekeceğim ama hadi be, Olek abi yetişemedi. Olek abi yetişemedi. Neyse şu an sıkıntı değil. Biz iki lord da alırız bunu. Şimdi Luichan abi kendi tarafıma çekersem Çok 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 tatlı olacak. Hadi bakalım. Dayı bak gel. Silahların konuşmasına şimdilik gerek yok. Sadakatine değmez bak. Gel bana katıl. yüzde kırk üç kritik vurduk mu? Çok güzel. Kritiğimizi vurduk. Şimdi yüzde elli dokuz şansımızı da vurduk. Çok güzel. Kaladok senden namussuzca şeyler istiyor dedik. Dayı son şans. Hadi. Çok güzel. Louis Chan abi. Direkt mi geçecek? Para isteyecek mi? Hiç para istemeden Altürk'e katıldı. Tamamdır. Bu ne demek oluyor? Bize birkaç kale geldi, birkaç şehir geldi. Hemen bakıyoruz nereler gelmiş. Seonon gelmiş. Of of of. Seonon gelmiş. Ayberk bunu beğendi. Ayberk bunu çok beğendi gençler. Şimdi burada halihazırda bir gene fight dönecek gibi. Şimdi bu fight'ta durum ne? Dayı bizimkiler üç kişi ve dört yüz kişiler. Onlar orayı alır. Ben de şurayı bir alayım. Tamam, onlar oraya desteğe geçti de dur dur. Ben de desteğe gideyim. Neden desteğe gideyim? Hatta asker yollayayım da. Ee, bunu yapma sebebim gençler ilişkim artsın istiyorum. Benden adam öldü mü? Bakalım. Tamam, dokuz yaralımız var sadece. Sıkıntı yok. Adamla ilişkimiz yükselsin diye yaptım bunu sadece. Gördüğünüz gibi ilişki bir tık yükseldi. Şu birlikleri hemen cukkalayalım. Esirlerin hiçbirine gerek yok. Şunu hemen yaptık. Güzel, tamam. Şimdi Batani'yi eğer bir iki bölümde yok edersek çok rahat ilerleyebiliriz gençler. Haydi bakalım. Hayırlısı. Şu Oros abinin kaleye gene gidiyoruz. Kaleyi kuşat. Umarım bana şu son dakika katılan adamlar bir anda ayrılmaz. Tek korkum o. Tek korkum o. Eğer onlar ayrılmazsa Altürk alır başını yürür gençler. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir ses geldi. Bu ne dayı? Bir karar mı vermek istiyorsunuz? İmparatorluk kasabaları kararını çözmek istiyor musunuz? Çözelim, neymiş derdiniz? Şimdi hükümdar klan tarafından yönetilen her yerleşim günde bir nüfuz ve bir sadakat kazanır. Diğer yerleşimler kaybeder diyor. Dayı hükümdar olan benim. Siz niye böyle bir şey istiyorsunuz ki? Allah Allah. Oleg dayı yapalım diyor. Tasinor abi yapmayalım diyor. Dayı Oleg dayı yapalım diyorsa yapalım. Benim işime gelir bu yani. Okey, sıkıntı yok. Benim nüfuzum artacak. Tamam, güzel. Şimdi şurada halihazırda elli nüfuzumuz varken ben şu yeni gelen abilere de bakayım. Bu arada gençler bu abiler bize katılır katılmaz eksi yüz katılıyor. Ben onu anlamadım. Niye bu böyle oluyor? Bunu bilen var mı? Lütfen yorumlarda yazarsa çok çok sevinirim. Tamam, masadan düşecek muhtemelen. Her zaman olduğu gibi. Masadan düşecek, sıkıntı yok. Masadan düşsün.
Masadan düşer. Biz de Flintolg'u alırız. Masadana geri yürürüz. Masadan basit zaten. Tamam, güzel. Koç başında yaptık. Hemen bir saldırıya öncülük et diyelim ve bin kişilik ordumuzla şu kaleye bir girelim. Bu kaleye girdikten sonra Masadan'a döneceğiz. Olur da ordumuz hala hazırda kurulu beklerse, çok az zayiat verirsek Epikrotea'ya bile girebiliriz gençler. Bakalım. Oto yerleştirme diyorum ve gazamız mübarek olsun. Hücuma geçiyoruz. Flintolg kalesini almak için. Bu kale çok çok iyi bir defansa sahip değil gibi belli. Çok iyi bir defansa sahip değil. Şimdi burayı bize son katılan abiye verebiliriz. Diyeceğim de aramız çok kötü ya. Niye hep kötü aramız? Ayberk bunu beğenmedi. Neyse, birkaç abiyi daha alalım da. Şöyle bir sulh dönemine girersek aramızı iyileştiririz gene. Nüfuzumuz zaten tıkır tıkır artıyor gençler. Bizim e, şu an halihazırda yürürlüğe koyduğumuz yasalar sayesinde. Şu abiyi de indirir miyim? İndiremedim. Hadi dayı. Güzel, onu da indirdik. Güzel, tamam. Çatır çatır düşüyor onlar. Koç başında herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Haydi aslanlar, haydi haydi haydi. Şu abiyi bir indireyim. Ölmedin mi sen? Dayı, o arbaletin sende ne işi var? Ha, kiralık arbaletçiymiş. Ben de diyorum Batanyalı adam da arbaletin ne işi var? Şöyle şu abiye bir çat çakar mıyız? Çaktık. Güzel. Tamam. üç yüz kişiyiz zaten. Görüyorsunuz çatır çatır vurmaya başladık. Dayı koçbaşı gelmeden ben şu şuradan bir çıkar mıyım? Çok merak ettim. Atımı mı vurdun? Kim vurdu lan onu? Gene at avrat pusat üçlüsüne bir saygısızlık geldi gibi, o yüzden gençler. Hemen şuradan yaldır yaldır çıkıyorum. Liyanacım sen misin? Evet, Liyanacıma bak. En ön safta savaşıyor eşiyle beraber. Şimdi sana bir headshot. Sana da bir headshot dayı. Dur dur dur. Sen de bir gülümse. Sen de bir gülümse dayı. Hepinize yetecek kadar vesikalık fotoğraf çekebilirim. Merak etmeyin. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Okum bitti. Aa dayı kağıt bitti. Kusura bakmayın vallahi. Kağıt bitti. Şimdi ben de şuradan çıkayım. Sen kimsin ya? Orada a, Bredan'mış. Bredan abi yaldır yaldır gidiyor. Tamam, güzel. Biz buradan çıktık gençler. Şurada bir ok kutusu, ok kovası falan var mı ya? Ben de bir emanet çekeyim. Aa, kim vuruyor? Dayımın oğlu, ne yapıyorsun Allah aşkına? Ayıp değil mi? Dur, burada bol bol ok var. Kapıyı bizimkiler yaldır yaldır vuruyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ben de şöyle okumu çekeyim. Biz zaten surlara çıktık, görüyorsunuz.
Şuradan arkadan bak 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 dayı ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Seni de alayım. Güzel, tamam. Destek kuvvet hala hazırda hala geliyor ama sıkıntı yok. Biz zaten sağ ve sol kanattan çıktık. Kapı da birazdan patlar. Ve sonrasında nidalar yükselir gençler. Şu abiyi de bir indirelim. Tamam, güzel. Bitti bitti. Bitti. Biz burayı alırız. seksen kişi kaldı. Topyekün bir hücum emrini veriyorum. Daha da gaza gelsinler diye. Şöyle dayı bak, sen yetkili bir abisin ama karşı tarafta savaşıyorsun. O yüzden kelleni almak zorundayım. Kusura bakma. Şu abi de alalım. Güzel. Oo bak bak gene destek geldi. Aman Ali Rıza Bey, ben bir şöyle çıkayım. Ben savaş alanlarında artık düşmek istemiyorum dayı. Artık savaş alanlarında düşmek istemiyorum. Benim aslan parçaları halletsin. Artık Warband'deki modumuza geçtik gençler. Fark ettiğiniz üzere çok az zayiatla savaş atlatabiliyoruz. Hani eskiden böyle bir beş altı bölüm önce en azından direkt ordunun büyük kısmı, çeyreği belki yarısı gidiyordu. Şu an çeyrekten biraz daha az gidiyor. Hatta bazen ne bileyim onda biri, yirmide biri bile gittiği oluyor. Şu an mesela totalde bir elli kişi gitmiş. Biz buraya üç yüz kişi gelmiştik. Fena değil. Bu güzel bir güzel bir sayı, güzel bir ölüm sayısı. Tabi biliyorsunuz bizim için en büyük zafer en az zayiatla verilen zaferdir. Derken nidalar yükseldi ve bu kalede artık Altürk'ün bir mülkü. Batani'yi pişman edeceğiz gençler. Batani'yi bize savaş açtığına pişman edeceğiz. Şimdi tutsak alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Bayağı bir tutsak alabiliyorum. Onları bir alayım. Şu abileri hemen bir upgrade eyleyelim. Serseri abilerimizi Batanya akıncısı yapalım. Eşkıyaları Vlandia kancalısı yapalım. Güzel. Bu disiplinci yeteneğini açtığımız çok iyi oldu. Artık herkesi adam akıllı askere çevirebiliyoruz. Şuradan ganimeti de cukkaladık. Tamam. Biriyle bizim ilişkimiz düştü yalnız. Niye? Kimle düştü dayı? Bir dakika. Gene kimle düştü? Dur, Flintlock Kalesi'ne kime versek kim istiyor? Ergion abi istiyor. Ergion abi bak sana güveniyorum. Sana veriyorum. Adam ol lütfen. Burayı güzelce savun. Batanyalı birine vermek daha mantıklı olacaktır burayı. Batanyalı'nın hakkını Batanyalı'ya verelim. Şimdi bin kişilik ordumuz yaldır yaldır gidiyor. Masadan düştü mü? Henüz düşmedi. Ama muhtemelen biz gidene kadar düşer. Ki düştü, evet, aynen öyle. Şimdi oraya muhtemelen üç beş kişi koydular. Biz oraya bir gidelim. Oros abiyi tokatlayalım.
Sonrasına bakacağız. Şimdi kaç kişi var dayı? yüz on üç kişi mi var? Ben buraya asker yollarım. Hiç kendim savaş alanına bile girmem. Oros abi dört yüz kişiyle burada takılıyor. Şimdi gel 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 hele gel. Bizimkiler oraya girecek belli. Onlar girdi. Ben de hemen giriyorum. bin iki yüz doksan sekiz kişilik bir ekibimiz var. Oros abi bize katılmamanın bedelini ağır ödeyecek ama asker yollayınca da çok kayıp veriyoruz ya, değil mi? Dayı böyle savaşlara girmek hiç istemiyorum. Çok vakit kaybediyoruz. O yüzden asker yollayacağım ya. Çok fazla kayıp vereceğimizi sanmıyorum. Derken maşallah bayağı da kayıp verdik yalnız. Neyse, bizden durum ne dayı? yirmi bir kişi sadece bizden mi öldü? Ulan. Neyse. Siga abi, ablamızla ilişkimiz artmış oldu. Dayı sen benim mahkumumsun. Senin kaçışın yok. Sen bir gel. Sen bir gel. Tutsak bayağı var. Dayı bin kişilik ordudan kaç kaldı bizde? Ona bir bakalım. Muhtemelen sekiz yüz falan kaldı. Orduda olmayan zayiatlar da var çünkü. altı yüz yirmi iki diyor. Bunun kaç tanesi peki yaralı? Şimdi Mengus abi. Şimdi şöyle yapalım gençler. Orduda ellinin altında askeri olanları çıkaracağım da ellinin altında yokmuş. Şu abi gelebilir mi bizle? yüz kişilik bir ekibi var. Ergeon abi maşallah bayağı kalabalık. Fenagan abi gelmesin. Ona yetmiyor. Şimdi Vigo dayı sen git. Risa bacı sen de git. Diğerleri yeni gelenler gelsin. Ben de bu arada masadanı alayım. Masadan düştü. Tekrardan bir alalım gençler. Masadan'a şu an kuşatma kulesiydi, koçbaşıydı falan yapmayacağım. Direkt gireceğim. Direkt gireceğim. Oros abinin ordu dağıldı zaten. Arkadan bir yüz seksen yedi kişilik Ergion birliği geliyor. Bu Ergion abinin birliği de gelir. Ben Epikurate'ye muhtemelen girerim. Tamam, güzel. Buradaki kuşatma kulesi halloldu. Şuradaki abilerimizin hemen yükseltmelerini yapalım gençler ve Masadan'ı tekrar yapalım. Masadan ov gibi oldu. Sürekli biri kuşatıyor ve genelde Oros kuşatıyor. Neyse, <laughs> sağlık olsun. Dayı bir saldırıya öncülük et diyelim. Masadan'ı yeniden kendi mülkümüz haline getirelim. Batanya'nın muhtemelen sonu gelecek. Bu savaş böyle devam ederse, bir kişi daha bize bir anda sürpriz yumurta gibi savaş açmazsa biz e, bu savaşı alırız gençler. Yani Batanya'ya karşı verdiğimiz savaşı çok çok rahat bir şekilde alır. Batanya'yı haritadan silebiliriz. Birkaç lord daha katılsa bize çok tatlı olacak. Oros gibi birkaç lord böyle e, mülkü olan lord katılsa tadından yenmez. Neyse, en azından bir tane lord'u çektik tarafımıza. Bu iyi oldu. Dayı itme, itme, itmeyin onu. Merdiveni itmeyin abi. Merdiveni itmeyin.
Şimdi o bak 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 mancınık atıyor, Lale'ye bak. Şimdi burada biraz zayiat vereceğiz, o belli. Allah'ın emri. Adamlar sağlam savunuyor. Yetkili abiler de var. Ama sayı bakımından çok çok üstün olduğumuz için yani ellinin üstünde bir zayiat vereceğimizi sanmıyorum. Ben de şuradan destek olayım. Şöyle hemen seri headshot'lara devam edelim. Dayı şöyle canlarını azaltayım. En kötü de benim aslan parçaları çıktığı zaman zorlanmadan indirsinler. Şu aman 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 kaçırdık. Bu arada gençler bayağı kırmızı yazı görüyorum. Hadi yeşile de çevirelim onları. Hadi. Sağ kanat patladı mı? Patlamak üzere. Solu iyi tutuyorlar. Solu iyi tutuyorlar ama sıkıntı yok. Tamam, sağ patladı ya. Sağ patladı. Gençler biri çıkıp kapıyı açsın be. İç kapıyı açsanıza. Aslanlar hadi. Hadi bakayım. Hadi koçum hadi. Biri kapıyı açsa çok güzel olacak diyeceğim de muhtemelen hiç gerek kalmadan alacağız. Sağ taraf tamamen patladı. Sol tarafı bir miktar gene tutuyorlar ama sol tarafın bir merdiveni tamamen boşta olduğu için bizim Altürk'ün aslanları orayı muhtemelen birazdan tamamen imha etmiş olacaklar. Tamam, ben artık hiçbir şey yapmama gerek yok. Burada bekleyeceğim. Burada bekleyeceğim. Batanya'nın yaklaşan sonunu izler gibi izleyeceğim gençler. Umarız ilerleyen dakikalarda beklediğimiz gibi bir Vlandia saldırısı olmaz. Bizim kehanetlerimiz ve beklentilerimiz yanlış çıkar umarım. Ve biz Batanya'yı önümüzdeki bir iki bölüm içerisinde tamamen tarih sahnesinden siler, sırayı kuzeyde salarız diyelim. Son yedi düşman kaldı ve sizlere dediğim gibi elliden fazla zayiat vermeyiz gibi bir şey demiştim. Tahmin ettiğimiz gibi bir bilançoyla savaşımızı tamamlamış olduk. Şimdi güzel, nüfuzumuzu vesaire de cebe indirdik. Dayı şu tutsakları al bakayım. Güzel, tamam. Bolca tutsağımız var. Ordumuzu bu arada tam full şeyine bile çevirmemiştik. Asker toplamamıza izin vermemişti Batanya. Bir de asker toplasak var ya, muhtemelen bayağı bir ağlayacaklar. Bayağı bir ağlayacaklar. Şimdi şurada Kranirok Kalesi benim Flintlock Kalesi ile aramdaki bağı bir miktar kesiyor. O da Oros'un bu arada. Oros abi bayağı bir çıldırıyordur muhtemelen şu anda. Ama Epikuroteya gel beni al diyor be. Gel beni al diyor resmen. Hmm. Dayı dur, seni alırız, seni alırız. Kaç kişi? altı yüz elli beş kişilik bir ekip var. Arkada yüz seksen dokuz kişilik Ergion abi geliyor.
Louis Chan abi gelir mi? Gelemez, nüfus yetmiyor. Panelea abla gelir mi? Gelir. Başka var mı kalabalık? Hmm, Nivin abla var. Onun haricinde Vigo da gelsin. altmış üç. Risa Bacı da bedavaya geliyor zaten. Tamamdır. Onlar da gene orduları bir miktar daha iyileştirmişler. Şimdi şöyle yapalım gençler. Epikrotea'nın önünde kuşatma kulemizi kuralım. Ve programımızı burada sonlandıralım. Asera ile Vlandia barış yaptığı yazısı görüyorum. Bu ne demek? Vlandia her an bize savaş açabilir. Vlandia her an bize savaş açabilir. Masadan'ı kim istiyor dayı? Olek abi istiyor. Ergön abi sana az önce verdim. Şimdi bu benim eski kalemdi ama Olek abiye verelim. Olek abiye verelim madem. Olek abi e, Omor, Ov ve e, Masadan'ı savunsun. Tamamdır. Al dayı. Olek'e verdik. Buralar senin. Şura gençler. Şu çevre tamamen Olek abinin. Epikrote'yi alırsak ben alacağım zaten. Şimdi Batanya'dan Flintolk Kalesi'ni verdik e, Ergion abimize. Seyanon da zaten e, direkt bize son katılan klanında. Şimdi Vlandia bize savaş açmadan hemen Epikrote'yi alalım. Sonrasında artık yolumuza bakacağız. Şöyle hemen burada durduruyorum. Ve videomuzu da sonlandırıyorum gençler. Önümüzdeki bölüm direkt Epikrote'ye doğru bir hücum başlatacağız ve Altürk'ü gitgide büyüteceğiz. Sonrasındaki hedef şuradaki Mekalovea Kalesi olacak. Orayı da aldıktan sonra direkt Batanya ile bir barış antlaşması imzalayacağız. Eğer Vlandia bize savaş açarsa. Vlandia hala hazırda bizde sulhuna devam ederse ne yapacağız? Batanya'yı tamamen bitiririz. Sonrasında artık duruma göre bakarız. Devamında ne yapalım? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Hakeza Instagram üzerinden de mesajlarınızı zaten cevaplıyorum. Oradan da fikirlerinizi belirtebilirsiniz dedikten sonra evet sevgili dostlar, Bannerlord maceramızda oldukça güzel zaferler kazandığımız bir bölümün daha sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.